Ah, Şebnem hadi kalkmadı mı daha? Gel de Müfit abinin son güzelliğini gör.
Ay, daha dinç, daha güzel bir Şebnem için yatsın bu dünya. Almila. Ay Müfit abi ya. Yaşam destek ünitem benim. Kurban olurum. Bir şey söyleyeceğim. Madem cebren ve hileyle uyandırıldım, o zaman çayım açık olsun lütfen.
Bu iyi mi?
Olur olur.
Ay. Acaba Ege ile Kainat ne yapıyorlardır? Uyanmışlar mıdır?
Vallahi bence Ege uyumamayı tercih etmiştir. Kainat da utançtan kalp krizi falan geçirmiş olabilir. Arayalım aydınlanalım.
Hayır. Olmaz olmaz. Saçmalama aranmaz.
Aa, niyeymiş o prenses?
Olmaz. Yani belki büyülü bir anı falan bozarız.
İyi. Ama bir şey söyleyeceğim, şu an hiç eğlenceli değilsin gerçekten bak.
Olabilir. Ama aranmaz çok ayıp.
Niye aramız?
Aranmaz.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben kainatı soracaktım.
Bakın Kainat burada yaşamıyor. Bir süre için kaldı, o kadar.
Giuseppe Diaz.
Anlamadım.
Parfümünüz Giuseppe Diaz, öyle değil mi?
Evet.
Zerafetin kokusu. Yalnız tercihiniz bıçak sırtı. Kimi tende oda spreyi gibi durur. Kimisinde ise böyle harikalar yaratır.
Teşekkür ederim.
Şey, rahatsızlık verdim. Ben dün geceden beri kainata ulaşamayınca.
Hiç önemli değil.
Bu arada ben Ege.
Seniha. Memnun oldum.
Allah Allah. Sabah sabah ne bu yaşam sevinci?
Ay, ne var Şebnem? Yani tamam bazı şeyler yolunda gitmemiş olabilir ama bak her şey yoluna girdi.
Her şey yoluna mı girdi? Pardon da Arda gitti. Kredi kartlarım iptal edildi. Sena Sultan beni evden kovdu. Nasıl her şey yoluna girdi? Hayatımda bir şeyler güzel gidiyor da ben mi fark etmiyorum acaba? Bir şeyler yoluna giriyor galiba. Sena Sultan. Biricik yeğenini kotalı değil sınırsız sevdiğini fark ettin demek.
Bunları unutmuşsun.
Güvendiğim dağlar kayak merkezi oldu Almila. Yıkıldım. Bittim ben.
Ben erkekleri sınarım Memo. Yani tarz meselesi. Hem ne demiş atalarımız? Seviyorsan bırak. Dönerse senindir. Dönmezse zaten hiçbir zaman senin olmamıştır. Ben hep öyle yaptım yani.
Hadi dönen olmadı tabii. Ya hem o söz neymiş öyle ya? Yani atalarımız mı söylemiş onu? Yok dönermiş de dönmezmiş de. Ya aşk mı yaşıyorsun, güvercin mi besliyorsun?
Ya orası öyle de Memo'cum. Ya bu birazcık tarz meselesi. Yani benim biliyorsun en kötü özelliğim mükemmeliyetçiliğim yani. Hem zaten şöyle bir bakıyorum adam gibi adam kalmamış Memo, kalmamış.
<laughs> Ya İzafet abla kimi bekliyorsun ki sen? Yani sen kimi bekliyorsun? Ya hem eskiden mi şöyle dağları delip su getirmeler falan? Şimdi mutfaktan su getireni bulursan yakala böyle evlen. Çok şey yapma yani.
Ya orası öyle de şimdiki erkekler de ya burnunun ucundakini görmüyor ya da görüyor ama canım benim açılamıyor yani. Bak misal, bak söyleyeceğim ama aramızda Memo, tamam mı sır? İki yan apartmandaki Suat Bey var ya.
He, ne olmuş ona?
O böyle bizim apartmanın önünden geçerken hep beni kesiyor, kesiyor ama açılamadı yani.
Ha. İzafet abla.
Heh.
Kim bilir nereye kesiyordur o ya?
O ne demek öyle Memo'cum, beni kesiyor diyorum sana, beni.
O adam şaşı da o yüzden.
Nasıl şaşı ya?
Baya böyle.
Ay değildir Memo.
Abla.
Aa, bana mı bunlar?
Hı hı.
Sağ ol, çok tatlısın, çok. Konuşabilir miyiz?
Bunlar bana ait değil sanırım. Hayatındaki kadına verirsin.
Buyurun.